Bekliyor muydun abi o gün Kaan Ayhan transferinin açıklanmasını? Yoksa senin için sürpriz oldu mu?
Bak sevgili Taner, buralarda program yapıyorum, isimler veriyorum.
Evet.
Sen bu işin başındaki insansın. Her transferin öyle bitmesi kolay olmuyor.
Hı hı.
Mert Müldür olayı demiştim.
Tabii ki.
Galatasaray Mert Müldür için de uğraşıyor. Tamam mı?
Doğru.
Burada Kaan Ayhan zaten bunu buralarda deklare etmiştim biliyorsun. Kaan Ayhan sezon başında Galatasaray hocası Okan Buruk'un istediği oyuncuydu. Ama Sassuolo 6,5 milyon eurodan aşağı inmedi aşağıya. Tok satıcılık yaptı.
Hı hı.
Dolayısıyla Kaan Ayhan transferi gerçekleşmedi. Ama ne oldu? Biz bu haberi en son Sercan Dikme'den dinledik. Dedi ya 3 milyon euro istemişler satın alma opsiyonuyla Beşiktaş aşağı çekmiyor falan derken birdenbire Galatasaray bu işi bitirdi. Çünkü Kaan Ayhan'ı istiyordu özellikle. Neden Şenol Hoca istedi Kaan Ayhan'ı? Çünkü öğrencisi Fransa maçlarında müthiş oynadı. Onu yakından tanıyordu milli takım hocası olarak. Çağırdı, stoper oynattı, sağ bek oynattı, ön libero oynattı. Duran toplarda sıçrama yeteneği çok yüksek bir oyuncu.
Hı hı.
Fransa'ya attığı kafa golü arka direkte biliyorsun. Konya'da oynadığı süper maç.
Evet.
Yani şimdi bunları bakarsan hani diyorlar ki Galatasaraylı oldukları mı? Ben bilmiyorum çünkü bu sosyal medyadaki hesaplar gerçeği yansıtmıyor. Bot hesaplar.
Nedir abi?
Ya Kaan Ayhan efendim içime sinmiyormuş falan diye. Ya sizin niye içine sinecek ki? Galatasaray'ın yerli oyuncu konusunda eli zaten dar ya. Dar.
Tabii.
Kaan Ayhan'ı oynattığınız süreç içerisinde siz yabancı hakkınızı başka bir yere taşırsınız. Yani daha fazla ileride yabancı hakkı kullanırsınız etkili olarak. Şimdi Rashica'nın oynamama sebebi formsuz mu? Hayır. Yerli oyuncudan oynatamadı. Mecbur doğru yaptı. Dubois sol bek, sağ bek şeyi oynattı. Kaleci yabancı zaten.
Doğru.
Şimdi bunları göz önünde bulundurursak Emin Bayram, Kerem üçüncü yerliyi yaz bana. Yaz üçüncü yerliyi bana. Yazamıyor.
Emre Taşdemir sakat değilse Emre Taşdemir. O da
O da değil, oyunu alamıyor karşılığını. Ama Mert Müldür istemesinin sebeplerinden biri sol bekte oynar.
tabii alamıyor.
Örnek veriyorum. Belki Sacha Boey ön tarafa atar, sağ tarafa şeyi koyar. Kaan Ayhan'ı koyar. Kaan Ayhan'la oynar, Rashica ile oynar. Yani böyle değerlendirmek lazım bu işi. Bu kupa serüveni var, lig serüveni var. Her maç her 11 ile çıkmak kolay bir tempo değil. 3 günde bir maç yapıyorsun ya.
Bu 3 günde bir maçta senin bazı oyuncuları dinlendirip bazı oyuncuları oynatman gerekir.
Katılıyorum abi.
Kaan Ayhan milli takım oyuncusu. İtalya'da top oynamış.
Hı hı.
Avrupa'dan gelmiş buraya, Avrupa top oynamış, transfer olmuş İtalya'ya. Şimdi kabul etmemiz gerekir. Böyle bir oyuncuyu sezon başı ve Okan Hoca kendisine özel görüştü. Oyuncu gelmek istedi ama Sassuolo bırakmadı. Galatasaray öyle bütçesi yoktu. Bugün Galatasaray eğer birazcık düşünseydi Yusuf'a verdiği parayı buraya verebilirdi. Net olarak söylüyorum. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Verebilirdi önceden. Ama Yusuf'u genç yaşında aldı. Şimdi Kaan Ayhan'dan dolayı o parayı vermek istemedi. Şimdi Galatasaray 500 bin euro kiralama.
Hı hı.
Sezon sonu zorunlu satın alma opsiyonu 3,5'a aldı. Öyle değil mi?
Doğru. Doğru abi, evet.
Böyle bir rakam 6,5'tan 3,5'a inmiş. 3 milyon lira aşağı inmiş Sassuolo. Ve iyi oynarken oyuncu alıyorsun. Bu önemli. Şimdi Galatasaray takımı Kaan Ayhan'ı neden aldı? Çünkü Galatasaray takımı buradan bu isim vermeyeceğim. Söylüyorsun da olmuyormuş, gelmiyormuş. Ya adamın birkaç tane daha talibi varsa Galatasaray takımından karşı takımlar daha fazla bonservis bedeli veriyorlarsa veya daha fazla ücret veriyorlarsa, oyuncu o kulübü tercih ediyorsa bizim söylediğim söylediğin olmadı.
Abi sen transfer bitti dediğinde bitmeyen transfer olmadı.
Allah Allah ya. Bu
Sen ilgilendiğini söylüyorsun ve sonrasında da zaten bu bir şekilde kamuoyuna yansıyor ve ilgilendiği ortaya çıkıyor zaten Galatasaray'ın oyuncuyla. Yine evet.
söyledik. Söyledim, sana da söyledim. Uğur Çiftçi ile ilgilenmedi mi veya Vural'la ilgilen, Güray Vural'la ilgilenmedi mi?
Güray Vural da aynı şekilde.
Güray Vural'ı Antalya bırakmadı.
İlk buradan paylaştım abi.
Uğur Çiftçi konusunda Emre Taşdemir gitmedi. Galatasaray 800 bin euroya çıktı. Ne dedi Sivas? Bir sol bek alırsam veririm dedi. Galatasaray'da oyuncuyla ilgili teklifini hala sürdürüyor. Ha, alır almaz onu bilemem ben.
Tabii Emre Taşdemir gitseydi o transfer gerçekleşecekti.
Sivasspor yeni bir oyuncu alır mı?
Emre de gitmek istemedi.
Tamam. Tamam. Yani sonuçta Emre burada kalmak istiyor. Bugün Galatasaray Seferovic'i, Van Aanholt'u göndermeye çalışıyor. Ve bu oyuncular İstanbul'da kalmak istiyorlar. İstanbul kulüpleri olursa gideriz diyorlar. Yani bu önemli bir şey.
Anladım. Tabii ki.
Şimdi Galatasaray bunun dışında net olarak söylüyorum.
Hı hı.
Önemli bir yabancı oyuncuyu geçen gün de söyledim. Lucas Moura'yı biliyorsun.
Doğru.
Doğru mu?
Evet abi.
Lucas Moura işiyle Galatasaray takımı uğraşıyor. Olur olmaz onu bilemem ben. Ben bu transfer görüşmelerde yokum. Ama bu Okan Hoca'nın istediği bir oyuncu. Çok da etkili olur. Çok fark yaratır Galatasaray takımında.
Mutlaka.
Allah aşkına yani her transfer bitecek diye bir kural var mı?
Uğraşıyorsun olmuyor. Sezon sonu adamın sözleşmesi bitiyor diye biliyorum.
Doğru.
Bunlara bir bakmak lazım ya. Daha çünkü ne dedi geçen toplantıda Okan Hoca? Avrupa'daki transferin bitmesini bekliyoruz. Bizden sonra transfer bir hafta sonra bitiyor Avrupa'dan sonra dedi. Avrupa'da bitsin ondan sonra bir bakalım. Yani
Biraz da böyle pazarda ortada kalmış demeyeyim ama hani istediğini bulamamış oyunculara yönelmekte bir taktik abi. Buradan çok önemli oyuncular geldi bu lige.
geldi, gelmedi, devam ediyor.
Doğru. Gelmeye de devam ediyor.
Yani işin gerçeği bu. Devam ediyor. Yani Galatasaray bunlara özen gösteriyor. Sonuçta Galatasaray'ın bir oturmuş kadrosu var. Buradaki eksik yerleri tamamlamaya çalışıyor Okan Hoca. Almak için almıyor.
Evet.
Galatasaray'ın Kaan Ayhan'ı alarak Galatasaray bir stoper sorunu daha çözmüş oldu.
Levent abi nefes aldırayım sana. Şu an 1000'den fazla taraftar bizi izliyor. Daha başlayalı 13 dakika oldu. Sağ olsunlar. Onlara sana nefes aldırırken küçük bir anons da yapayım. Çünkü 2 gün sonra Ümraniye Spor maçı var Galatasaray'ın. İç sahada oynayacağı bir karşılaşma. Galatasaray taraftarlarına küçük hediye verelim. Küçük bir hediye verelim. Eğer bu yayını beğenip videonun altına Galatasaray Ümraniye Spor maçının skorunu tahmin eden, bilmeniz önemli değil, tahmin eden 5 taraftara D&R'dan hediye çeki verelim Levent abi. Videoyu beğensinler. Hatta kanala abone olsunlar. Bir de Ümraniye Spor maçının skor tahmini videonun altına ama chat kısmından bizim bunu tayin etmemiz mümkün olmuyor. Yazan 5 taraftara D&R'dan hediye çeki vermiş olalım.